Bugün Gönen Gebeçınar mahallesindeyiz. Gebeçınar mahallesinde iki bin üç yüz yetmiş beş metre bir arazimiz var. Tarlamız. Bakın bu gösterdiğim yer. Ben şu an tam sınırında duruyorum. Buradan bir çizgi oluşmuş bakın. Şu karşıya kadar, karşısı yol. Bakın gördüğünüz gibi şurası yol. Buradan böyle devam ediyor. Orada bir motor var. Bakın motorla geldik. Yol çamur olduğu için araç gelmedi. Burası yol. Bu yol boyundan arazimiz bu şekilde devam ediyor. iki bin üç yüz yetmiş beş metre. Bulunduğum yerde bir şu yol boyuna kadar bir burada bir cephe var. Sınır burada. Yalnız burası ileride daralıyor. Yani uzun bir hale geliyor. Arazinin bu kısımları da kullanılıyor. Mal sahipleri buraları da ekiyorlar. Yani şu üst kısmı benim bu gösterdiğim alan yukarıya kadar gidiyor ama arazimiz tapu alanı değil. Yani bu kısım tapulu yer değil ama kullanıyorlar burayı da. Arazimiz tam bu kısım, bu alt kısım bu şekilde ileriye doğru. Orada iyice daralıyor. Uzun bir L şeklinde düşünün. İleriye kadar yol boyu devam ediyor. iki bin üç yüz yetmiş beş metre. Karşısı da Denizkent. Bakın çifte çeşmeler, kınalar. Deniz orada ileride görünüyor. Karşı tarafı da deniz. Deniz tarafında yolun alt kısmında yatırım amaçlı yüzde on, yüzde on beş hafif meyilli bir arazi. Bakın gösteriyorum bu şekilde arazimiz. Burası geniş, ileriye doğru daralıyor. Bu şekilde bir arazi. Evet, arazimizin en uç kısmına geldik. Uzun ince kısmı. Bakın bizim az önce çektiğimiz, durduğumuz yer, şu çizgi olan yer. Orada geniş. Buraya doğru geldik. Bu yol boyu kenarından iyice daraldı. Uzun ince bir hat oluştu. Arazimizin sınırı bu şekilde buraya kadar geldik. Evet.